Ambulans şoförlüğünden emekli olduktan sonra tarım, turizm ve tarih üçlemesini buluşturan girişimci Cemil Cılız, Gazipaşa'da oluşturduğu Kivi Park Yağmur Ormanları tesisiyle dikkat çekiyor. Doğal ortamda hem piknik hem de tabiatın güzelliklerini ortaya koyan Kivi Park'ta gölgelikler kivi ağacı ile sağlanıyor. Emekli olunca üretime yönelik hazırlıklar planlayan ve ata yadigarı arazisine kivi bahçesi yapmaya karar veren Cemil Cılız bir süre sonra bahçeye turistik tur firmalarının gitme talebi üzerine sosyal tesis de ekleyerek tarım ve turizme entegre etti. Tesise rağbet gösterenler hasat döneminde elleriyle kivi toplamanın keyfini yaşıyor. Cılız tesisinde hafta sonu Alanya Gazeteciler Cemiyeti Yönetim Kurulu'nu ağırladı.
E, yıllardır özlemini çektiğimiz, e, kafamızda geçirdiğimiz bir projeydi Kivi Park. E, şu anda bir, belli bir aşamasını gerçekleştirdik. E, daha inşaat halinde olan bölümlerimiz var. Biz kısaca burada tarım, turizm ve kültürü bir arada yaşatmaya çalışıyoruz. E, altı tane yörük çadırı olan, e, çocuk parkı, sosyal alanları olan bir tesis, e, müze salonu olan bir tesis. E, böylece devam ediyoruz. Biz e, genel anlamda rezerve çalışıyoruz. Şunun için rezerve çalışıyoruz. Şehir merkezine uzak olmamızdan kaynaklı gelen misafirlerimizin daha rahat etmesi adına rezerve çalışıyoruz.
Alanya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Gaye Coşkun, tesiste doğal ortamda kalabalıktan uzakta, doğa ile iç içe hem eğlence hem de üretimin beraber olduğu ata yadigarı ev gereçleri ve tarım aletlerini tanıyarak geçmişin yad edilebildiğini belirtti.